Merhaba, ben Mustafa Ordu. Bilkent Üniversitesi UNAM'da proje yürütücüsüyüm. TÜBİTAK'ın desteğiyle Şubat 2021'de 20 paydaş ve 13 projeden oluşan 4 yıl boyunca devam edecek A1-1004 Mükemmeliyet Merkez Destek Programı için çalışmalarımıza başladık. Programda ana hedefimiz savunma sanayi, dayanıklı tüketim ürünleri, elektronik ve cam başta olmak üzere Türkiye'nin önemli sektörleri için katma değeri yüksek teknoloji ürünlerini geliştirmek ve bu sayede ülke ekonomisine doğrudan katkı sağlamaktır. A1-1004 programında program yöneticisi UNAM ile proje paydaşı Şişecam'ın beraber üstlendikleri P5 projesinde ben de UNAM proje yürütücüsü olarak görev alıyorum. Bu proje ile ülkemizde etki değeri yüksek bilimsel çalışmaları yapmak, katma değeri yüksek teknolojiler geliştirmeyi ve belki de en önemlisi nitelikli insan gücü yetiştirmeyi hedefliyoruz. Üniversite Sanayi İşbirliği'nin de katkılarıyla laboratuvar çalışmalarındaki bulgularımızın ürünleşme yolunda ilerleyebilmesi için gayretlerimiz tüm hızıyla devam etmektedir. Güçlendirilmiş Cam Elyaf Teknolojisi Kazanılması başlıklı P5 projemizde kompozit malzemelerde takviye bileşen olarak sık kullanılan cam elyafın nanoparçacık katkılandırılması üzerine çalışmalarımızı sürdürerek cam elyafın mekanik özelliklerinin iyileştirilmesini hedefliyoruz. Çalışmalarımızda metal oksit nanoparçacıkları kullanarak Şişecam tarafından üretilen cam elyafın yüzeyinde kaplama oluşturmak ve çekme, basma gibi mekanik etkilere karşı cam elyafın dayanımını arttırmayı amaçlıyoruz. Yenilenebilir enerji, otomotiv, havacılık gibi ülkemiz için stratejik öneme sahip alanlarda kullanımı bulunan cam elyaf kompozitlerinin mekanik özelliklerini geliştirerek küresel rekabetçi ürünler ortaya çıkarabiliriz. Projenin sonunda çalışmalarımızdan açığa çıkacak ürünlerin teknoloji hazırlık seviyesini 3'ten 9'a çıkarmayı, yani gerçek ortamda başarıyla performans gösterebilecek ürünler hedefliyoruz. Ayrıca bu proje süresince en az 3 akademik makale yayınlamak ve 4 ulusal, uluslararası patent başvurusunda bulunmak planlarımızın içerisinde yer almaktadır. Gayemiz, projenin gelecekte farklı üniversite sanayi işbirliklerine temel oluşturması ve ülkemiz için ekonomik, toplumsal ve stratejik faydalar ortaya çıkarabilmesidir.